Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl atlet ve don takımı nasıl yapılır onu göstereceğim PK XD'de. Hemen buradan geliyoruz şöyle. Buradan bilmem ne kadar hızlı bastırıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın oldu. Buradan hemen şeyimizi düzeltelim. Yüzümüzü falan. Sonra oyundan çıkalım arkadaşlar. Şimdi şuradan PK XD'ye girelim. Arkadaşlar ilk başlardan yapamayabilirsiniz. Ama böyle yani 3 parmakla tıklayacaksınız arkadaşlar. 3 parmak, 2 1 parmak tıklamayacaksınız. Girdik hadi. Oldu mu? Evet arkadaşlar, atlet ve don takımımız olmuş. Bu bu kadar kolaydı arkadaşlar yani. Biraz şey yapması uzun sürebilir atlet ve don takımı yeni yapıyorsunuz arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.